Sadece cinler değil, bazen insanlar da şeytan olabileceğini de biliyoruz. Çünkü bu ayetlerde sabittir. Yine biz deriz ki Yüce Allah kendisini vasıtasıyla e, izhar edeceği ayetleri salih kulların özel üstün kılmasını caizdir diyor. Yani Allahu Teala'nın bazı insanların Allah nezdinde üstün olduklarını açık ve net olarak bildiriyor. Yalnız biz deriz ki Yüce Allah kendisine vasıtasıyla izhar edeceği ayetlerle salih kullarını özel üstün kılmasını caizdir. Yani mesela İmam Şafii gibi, İmam Ahmed bin Hanbel gibi, İmam Ebu Hanife gibi, İmam Malik gibi alimler neredeyse üstünlükleri ilimleriyle Allahu Teala'nın verdiği ferasetle bizden üstündürler. Bugün milyonlar, yüz milyonlar, milyarlarca Müslüman onların getirdiği şer'i hukuka göre, onların içtihatlarına göre amel ederek o üstünlüklerini kabul etmiş olurlar. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nasıl bütün peygamberlerin en üstünüyse bu insanlar da bu ümmetin üstünleri olabilir. Nasıl ki sahabe bizim en üstünümüzdürler. Sevap ve ecir bakımından, izzet ve onur bakımından hepimizden üstünlerse Allahu Teala böyle bir keyfiyete de sahip olduğunu açık ve net olarak bildiriyorlar. Yüce evet. Yüce Allah kulların ne yapacağını ve onların nereye varacaklarını bildiğine inanırız. Yine o olanı, olacak olanı, olmayacak olanın da şayet olsaydı nasıl olacağını da bilir. Yani bu Abdülaziz Bayındır gibi, Mustafa İslamoğlu gibi böyle bunu inkar edenlere aslında bir cevaptır. Çünkü biz ehli sünnet ve cemaat Allahu Teala'nın bir şey yaptığı zaman o kişinin yapacağı fiilin nereye varacağını şayet yapa, yap, yapmasa, yapmasa kaderde yoksa bile yapacak olsaydı nereye varacağını Allahu Teala'nın bildiğine iman eden insanlarız. İmamlara itaatın gerekliliği Müslümanlar, Müslümanların onlara karşı dürüst, nasihatkar olmaları gerektiği inancındayız. İmamlardan kastedilen devlet başkanları, bu ümmetin yani şeriat devletinde var olan devlet başkanları, valiler, kaymakamlar, yöneticiler olarak tarif ediyor. Biz onlara karşı itaatkar, merhametkar, ha yanlış şeyler yaptıkları zaman hemen fitne çıkarma, hemen hemen işi böyle kötülüğe, şerre, Allah'a isyana değil de daha çok onlara nasihatla onların hataları düzeltme yoluna başvururuz. O da iyilik üzerine. Çünkü gerçekten Allahu Teala bütün cemaat ve grupları ve toplulukları sınar. Hak olmayan bir şeyin dışında hak olanı bile aslında haram olmayan şeyleri bile insana haram gibi göstererek onunla insanı sınar. Onun için insanın gerçekten sadece nasihatkar, eğer Kur'an'a ve sünnete aykırı bir fiil ve icraat gördüyse bile onu güzel öğütle, nasihatla, onu fitneye, fucura, ihanete, entrikaya çevirmeden düzeltme yoluna başvurması gerektiğine inanırız. Biz bid'atı çağıran bütün insanlardan ayrı durmayı, heva ve hez ehlinden uzak durmayı gerekli olduğu inancındayız. Yani biz ehli bid'at olan, Kur'an ve sünnette olmayan, İslam'ın anayasal niteliğinde yer bulunmayan, sonradan uydurulan garip garip şeylere karşı tavır almak, onlardan uzak olmak, onlara karşı belli bir cephe almayı imanın bir gereği olarak görürüz. Çünkü bid'atta göz yummak, bid'atı kabul etmeye eş bir anlam ifade eder ki bu da Allahu Teala'nın Kabul etmeyeceği bir şeydir. Hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen sahih hadislerde de Aleyhisselatü Vesselam bunu açık ve net olarak bize öğüt olarak veriyor. O zaman ne yapacağız? Bid'attan ve bid'atın bütün şey, nevilerinden kendimizi koruyacağız. İslam'ı gerçek anlamda böyle bileceğiz. Bu anlattıklarımız İslam'ın inanç esaslarıdır. İtikadın inanç esaslarıdır. Bir kişiyi mümin yapan, bir kişiyi sapık ve sapkın yapan inanç esasların temelleri bunlardır. Eğer bir insan bunlarla amel ederse bu adam Allah'ın izni ve inayetiyle hak yoldadır. Ehl-i sünnet ve cemaattir. Doğru bir çizgidedir. Tabi burada şöyle bir şey de söyleyeyim. Benim inancıma göre maturidilik de haktır. Yani bazılarının iddia ettiği gibi işte Eş'ari ile Maturidi bid'at ehlidir. Hayır. Bu saydığımız bütün kurallar aşağı yukarı el-İbanedir ve kendisi başında da açık ve net olarak İmam Ebu Hanife'ye uyduğunu, İmam Ahmed bin Hanbel'e uyduğunu, onların çizgisinde bulunduğunu, onlara itaat ettiğini, onu överek anlatıyor. Zaten selef inancı dediğimiz görüş ve inanç da bu ibanede anlatılandır. Hatta bunun altmış küsür, yetmiş küsür alim tarafından bunun şerhleri bile yapılmış. O kadar ki bu İslam hukuku açısından çok büyük bir yeri olan bir kitaptır. Çünkü inancın esasını net olarak ortaya koyuyor. Dedim ya, Şafilerin, Hanifilerin bir kısmı, Hanbeli ve Malikilerin inanç esası olarak tarif edeceğiniz Ehl-i sünnet ve cemaatin inanç esasları bunlardır. Yani bir insan böyle inanacak, böyle kabul edecek, bunun dışında bir mantık ve akıl yürütmeyecek. Yani bütün inanç bunlara dayalıdır. Bir insan bunun dışındaysa o zaman ehli bid'attır. Tam anlamıyla böyle düşünmüyorsa ehli bid'attır. Tabi bazı teferruatlar olabilir, bazı farklılıklar olabilir. Ama bu farklılıklar hakkında ayet ve hadis bulunan meseleler değilse problem yok. Hakkında nas olan konular değilse problem yok. Ama hakkında ayet varken ayeti çiğneyip de farklı bir mantık yürütmek kişiyi dalalet ehli yapar, bid'at ehli yapar. Bunu biz böyle bileceğiz, böyle anlayacağız arkadaşlar. Allahu Teala hepinizden razı olsun. İlahi salli ve selim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ala kulli ashabi kulli ecmain ve şuhedai ve salihin. Lillahi el Fatiha.